بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Esirgiyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd, alemleri yoktan var eden, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine, Tevvab ismin hürmetine, ve Gafur ismin hürmetine bağışla. Bizi salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde ibadetlerimizi hakkı değerine getirmeyi, namazlarımızı ihlaslı bir şekilde kılmayı ve haramlardan sakınmayı bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, her şeyi yoktan var eden sensin, her şeye hükmeden sensin, her şeye gücü yeten sensin, yoktan var eden ancak ve ancak sensin, verdiğin sonsuz nimetlere hamdü senalar olsun, bütün nimetlerine şükrediyoruz, bizi daima şükreden kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin. Ellerini açmış duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Duamızı amin diyen bütün mümin kardeşlerimize hayırlı bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Evlerine huzurlar ihsan eyle. Ya Rabbel alemin ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım dua edin icabet edeyim buyurdun duanız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu buyurdun Kur'an-ı Kerim'de. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz, münacatımız sanadır. Ya Rabbel Alemin, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme ceal fi kalbi nuran ve fi basari nuran ve fi sem'i nuran ve an yemini nuran ve an yesari nuran ve fevki nuran ve tahti nuran ve emami nuran ve halfi nuran ve ceali nuran Allah'ım kalbime büyük bir nur ver gözüme bir nur ver kulağıma bir nur ver sağma bir nur ver soluma bir nur ver üstüme bir nur altıma bir nur ver önüme bir nur, arkama bir nur ver. Bana büyük bir nur ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz. İbadetlerimizi, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok okuduğu şu dua ile sana niyaz ediyoruz. Allahumme inni es'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke ve al-amale lladhi yubdighu hubbeke. hubbeke habbe leyye min nefsi ve ehli ve min al-ma' al-baridi. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Ya Rabbel Alemin bu duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım sana karşı isyana düşmekten, günaha düşmekten ve nankörlük yapmaktan, şeytanın ve nefsin vesveselerine uymaktan sana sığınırız. Ya Rabbel Alemin bizi her türlü görünen ve görünmeyen kötülüklerden, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Allahümme inni eselüke minel min hayri ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ne'udhu bike min şerri ma minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve entel musta'anu ve aleykel belâgu ve la havle ve la kuvvete aliyyil Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak ancak ve ancak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Ya Rabbel Alemin bu duanın sırrına da hepimizi mazhar eyle. Allah'ım ümmet olarak basiret ve ferasetimizi arttır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batıldan da uzak durmayı bize kolay eyle. Ya Rabbel Alemin. Şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle bilhassa Gazze'de ve diğer bütün Müslüman beldelerde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle ve onlara zulmeden kafirlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle hidayetleri mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım ya Rabbel alemin müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün fitne fesatçılara, düşmanlarımızı kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun amellerin, ahlakın, sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini, soğukluğunu kalbimize koy. Allahümme ekfini bi halalike an haramik ve أغnini bifadlike ammen sivak Allahım bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme Allahum mağfirli verhamni vehdini ve afini ve rzukni Allahım beni bağışla bana merhamet et rızanı kazandıracak işler yaptır bana afiyet ve hayırlı rızıklar eyle. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu dualarıyla sana niyaz ediyoruz. Dualarımız, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena fili ve li valideyye ve lil mu'minine Amin ve selamun alel murselin. فالحمد لله رب العالمين